Ve su grubu yengeç, akrep ve balık burçları. Şimdi sizin için aslında ayın ilk yarısı biraz daha böyle duygusal ve hassas geçecek. Çünkü gezegenlerin çoğu balık burcuna artık geçiş yapıyorlar. Venüs balığa geçecek. 12 Mart'ta Güneş zaten burada biliyorsunuz. Sonra Mars da buraya geçecek. Ve burada bir Güneş-Neptün kavuşumu yaşayacağız 17 Mart'ta. Dolayısıyla bu ay birazcık sizler için aslında duygusal, romantik temalar ön planda olacak diyebilirim. İlişkilerde romantizm, bazı duygusal sorunları çözmek vesaire ama tabii ki bir taraftan bazı kafa karışıklıklarını ve belirsizlikleri de beraberinde getirebilecek bir zaman dilimi olacak diyebilirim sevgili su grupları. Ayın ikinci yarısı itibariyle sizler için biraz daha enerji yükselecek diyebilirim. Bazı kararlar uygulanacak ya da bazı konularda netleşebileceksiniz. Şimdi burç burç ilerleyeceğim ve akrep veya balıksanız eğer aşağıda burcunuzun başladığı dakikaya tıklayarak ilerleyebilirsiniz. Evet, yengeç ve yükselen burcu yengeç olanlar merhabalar, tekrar hoş geldiniz. Şimdi evet dedim ki sizler için biraz daha romantik ve duygusal ve hassas bir ay olacak. Şimdi bu ay itibariyle öncelikle kariyer konularına değinelim. Çalışanlar için kariyer konuları nasıl ilerleyecek? Ayın ilk yarısında burada bir takım belirsizlikler olabilir. Beklemede kalmanızı gerektirecek durumlar olabilir ya da sizin kafanızın netleşmediği, ben netleşsem halledeceğim ama ben netleşemedim, ben kararsızım dediğiniz konular devrede olabilecek gibi duruyor. Dolayısıyla aslında bir takım gelişmeler 20 Mart itibariyle gerçekleşecek. Hatta 20 Mart itibariyle önümüzdeki bir ay kariyer açısından önemli bir gündem başlayacak sizler için. Belki iş arıyorsunuz, yeni bir işe başlayacaksınız, belki iş değiştireceksiniz ya da iş yapış şeklinizle ilgili önemli gelişmeler olacak. Belki de terfi alacaksınız. Bu açıdan oldukça destekleyici bir ay olacak. Terfi fırsatları ya da çok daha iyi bir pozisyonla, daha iyi bir alanda ilerleme fırsatları söz konusu olacak diyebilirim. Siz çalışmıyorsunuzdur, eşiniz çalışıyordur. Aynı şeyler onun için de geçerli. Yurt dışıyla bağlantılı bir alanda bir şirkette çalışmak, kendi işinizi yapmak, ticari bağlantılar açısından, akademik konular ve eğitimle ilgili konular açısından da oldukça destekleyici olacak. Ama burada örneğin bir sınava gireceksiniz veya bir mülakatınız var ya da bir başvurunuz var. Ay ortası biraz dikkat çünkü kafalar karışık olacak. Burada hatalara mahal verip hayal kırıklıkları yaşamayın derim. Ben bu hatayı nasıl yaptım, nasıl dikkat etmedim diyeceğiniz durumlar olabilir. Bunlara dikkat edin. Bir de belki ufak tefek tatil planları yapabilirsiniz.
Bunun dışında sağlık anlamında değerlendirdiğimde aslında olumsuz bir şey ay içerisinde genel olarak gözükmüyor. Bir olasılık gözükmüyor. Tabii ki bireysel haritalarımız var. Sağlık konularına girmekten çok hoşlanmıyorum ama bir tık böyle bir özellikle ay sonuna doğru kilo artışlarına dikkat edin. Bir de malum Ramazan, hani iftardan sonra işte tatlısına kadar falan gibi böyle biraz hani abartılı durumlara dikkat edin derim ama onun dışında da destekleyici görünümler var. Hatta bir sağlık probleminiz varsa belki doğru doktorla buluşmak ya da doğru zamanda buluşmak gibi güzel fırsatlar da yakalayabileceksiniz. İlişkiler açısından değerlendirdiğimde de bu ay itibariyle özellikle yine ayın ikinci yarısı ikili ilişkiler açısından önemli. Çünkü belki de evlilik kararları gelebilir, evlilik teklifleri gelebilir. Hayatınızda biri yoksa var olan ilişkide netleşmek isteyeceksiniz çünkü sınırlarımız çizilsin, kurallarımız belirlensin, işte aileler mi tanışacak, o mu olacak, bu mu olacak belirlensin isteyebilirsiniz. Yeni bir ilişkiye başlayabilirsiniz ve bu ay özellikle 20 Mart'tan sonra başlayacak olan ilişkileriniz uzun vadeli ve kalıcı olur. Yani evliliğe gidebilecek ilişkiler ön planda olacak diyebilirim. Bu anlamda da güzel bir ay olacağını düşünüyorum sizler açısından ikili ilişkiler ve evlilik bakımından. Zaten evlisinizdir. Orada da belki ortaklaşa kararlar ya da eşle ilgili önemli yeni başlangıçlar, hani eşinizin iyi bir işe başlaması, eşinizle ilgili bir önemli gelişme olması gibi gibi birçok durum söz konusu. Şimdi bu ay bir tutulmamız var. Artık tutulmalar başlıyor dedik. Terazi burcunda 25 Mart'ta yaşayacağız ve bu ilk ve son tutulmamız olmayacak. 8 Nisan'da bir tutulma daha var aynı aksta. Dolayısıyla biraz ev, aile, yuva konuları ve kariyer konuları. Bunları tabii ki Nisan ayında da konuşacağız. Tutulma özelinde de ayrıca tutulmaları yorumlayıp anlatacağım ama şöyle bir genel özet geçmek gerekirse ev, aile, yuva ve kariyer konularında önemli başlangıçlar, bitişler ve yeni başlangıçlar ön planda olabilecek sizler için. Özellikle evle ilgili belki yer değişikliği, şehir değişikliği, taşınma gibi, alım satımlar gibi konularda birçoğunuz açısından özellikle bu ay ve Nisan ayı içerisinde devrede olacak. Buralara odaklısınız. Bu açıdan da eğer böyle bir düşünceniz ve isteğiniz varsa da destekleyici diye düşünüyorum. Yani bu ay aslında böyle mesela bir teklif almak, önemli fırsatlarla karşılaşmak, bir yerde çalışıyorsanız müşteri bazlı, satış bazlı çalışıyorsanız mesela yeni müşterilerden yeni kazançlar elde etmek gibi gibi birçok fırsatı ve destekleyici temayı beraberinde getirecek güzel göstergeler var. Yeter ki biz duygusal olarak ve ruhsal olarak iyi hissedelim, iyi olalım. Onun için de hazır bu kadar böyle Neptün'dür, balıktır temaları varken aslında biraz daha belki hafif yürüyüşler, bize iyi gelecek olan şeyler, işte meditasyon olabilir, başka bir şey olabilir, Ramazan'dayız, dualar olabilir, hani bol bol işte toplu dua günleri olabilir vesaire.
Şeyden bahsetmiyorum, Kur'an okunuyor zaten, hani Ramazan boyunca yapılandan bahsetmiyorum, mukabeleden, ama hani onun dışında kendiniz belki böyle bir takım işte bize iyi geldi, bana iyi geliyor dediğiniz bir kitaba başlamak da olabilir, bu başka bir şey de olabilir. Biraz daha sizi rahatlatacak olan aktivitelere odaklanmanızda fayda var diyorum sevgili yengeçler. Ve haftalık burç yorumlarınızı da kaçırmayın. Orada biraz daha tabii ki bunların detaylarına iniyoruz o hafta özelinde. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Ve akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, merhabalar sizlere de sevgili akrepler. Sizin için ekstra ekstra romantik bir ay olacağını söyleyebilirim bu ayın. Hatta fazla romantizme kendinizi kaptırıp kendinizi kandırmak, aldanmak, aldatılmak gibi potansiyellere de açık olacaksınız. Buna lütfen dikkat edin derim. Varsa çocuklarla ilgili, torunlarla ilgili biraz kaos olabilir. Sizi yorabilirler belki ya da zamanı doğru yönetemeyebilirsiniz onlarla ilgili konularda. Belki hem çalışıyorsunuz hem çocuklarınız var. Bu ay biraz işlerim çok yoğun. Özellikle ayın ikinci yarısından itibaren neyi nasıl planlayacağımı şaşırdım, yardıma ihtiyacım var derken bulabilirsiniz kendinizi ya da ruhsal olarak biraz tükenmiş hissedebilir bazılarınız. Dinlenmeye ihtiyacım var diyebilirsiniz. Ama bunu olumsuz bir yerden söylemiyorum. Yani tükenmekten kastım yorgunluk aslında, yani hani enerjisizlik, olumsuz düşünceler, kötü şeyler anlamında değil. Hepimizin bazen biraz bir durmaya ihtiyacı oluyor ya. İşte öyle bir ayın ilk yarısı biraz durmak istiyorum. Biraz belki hobilerime vakit ayırmak istiyorum. Bazı arkadaşlarımla daha sık görüşmek istiyorum. Duygusal paylaşımlar yapmak istiyorum. Bana iyi gelen şeylere odaklanmak istiyorum dediğiniz bir zaman dilimi olacak. Ayın ikinci yarısı daha hareketli, daha aktif, daha enerjik ve çalışkan olduğunuz bir zaman dilimi olacak diyebilirim. Bir hamilelik gündemi olabilir bu arada ama orada da çok fazla ümitlendirmeyeyim. Çünkü bir Güneş-Neptün kavuşumu var. O da işte hani hamileyim sanmıştım ama değilmiş. O anlamda da daha teslimiyette olup hani böyle olmazsa olmazları birazcık kenara bırakmakta fayda var. Bir taraftan bu ay itibariyle bazı arkadaşlarınızla birebir ilişkilerinizi daha da güçlendireceksiniz. Duygusal bağınız artabilir, daha da güçlenebilir. Bazılarıyla ilgili de hayal kırıklıkları gelebilir. Var olan bir ilişkiniz varsa bu arada ama hani böyle oturmamış, flört aşamasında olan, o biraz kafanızı karıştırabilir. Özellikle veya da işte karşınıza yeni biri çıkabilir, o biraz kafanızı karıştırabilir ama bu Güneş Neptün bize olmayacak insanlara olmayacak primler verdirtip veya kandırılmamıza, hemen ikna olmamıza, sonradan da mağdur olmamıza sebep olabilecek bir açı. O açıdan da lütfen dikkatli olun, daha gerçekçi olun lütfen. Sadece duygulara değil, gerçeklere ve aslında olması gerekenlere de biraz odaklanın o anlamda derim.
Bunun dışında eğer hayatınızda biri yoksa ayın ikinci yarısı itibariyle bir takım fırsatlar ve potansiyeller karşınıza çıkacak. Hatta belki bir tanıştırılma, arkadaş çevresinden biriyle bir tanıştırılma potansiyeli olabilir. Evlilik kararları gelebilir. Evliliğe gidilecek yeni bir ilişkiye de başlanabilir. Sadece evlilik olarak düşünmeyin. Ortaklaşa konularla ilgili de, yani birlikte iş yapmak, hadi bakalım başlıyoruz demek açısından da destekleyici. Yani belki bir ortak iş yapacaksınız, belki bir işbirliği yapacaksınız. Uzun vadeli bir işbirliği olacak belki. Hani sonuçta proje bazlı çalışıyorsunuzdur ve uzun vadeli bir işbirliğine başlıyorsunuzdur. Bu da güzel. Ve bu ayın tutulması Terazi burcunda dedik. 25 Mart tarihinde gerçekleşecek. Hayatınızda özellikle hukuksal konularla ilgili ve evlilik ve ikili ilişkilerle ilgili bazı süreçleri tamamlayacak bir tutulma olacak bu. Yani netleşeceksiniz aslında. Hukuksal konularda da bitişler ve tamamlanmalar söz konusu olabilir. Süreç artık tamamlanabilir belki birçoğunuz açısından ya da eğitimle ilgili ya da herhangi bir konuda aslında sizin için tam bir tamamlanma zamanı olacak. Biraz da sağlıkla alakalı tamamlanmalar gündeminizde olacak. Yani bir sağlık probleminizle ilgili artık sonuç aldığınız ve nihayet rahatladığınız bir süreç de olabilir. Fakat biraz belle ilgili problemlere de dikkat edin derim. Ayın ikinci yarısı da migren probleminiz varsa kas ağrılarınız olabilir, migren ataklarınız olabilir. 20 Mart'tan sonra biraz buralar sizi zorlayabilir, yorabilir. O açıdan hani sağlık anlamında yine de kendinize dikkat edin. İşte uyku düzeni, beslenme düzeni vesaire. Mars da özellikle sağlık alanınız ve yükselen yöneticiniz. Dolayısıyla hani çok da rahat etmediği bir pozisyonda olacak. O yüzden böyle 23 Mart itibariyle özellikle çok enerjik olmayabileceksiniz. Çok böyle koşturayım, onu da yapayım, bunu da yapayım halinden ziyade mecbur kaldıkça hareket ettiğiniz bir süreç başlayacak diyebilirim aslında bu anlamda. Parasal anlamda da destekleyici, zaman zaman bir takım fırsatlar var. Hatta belki de bir zam meselesi yine ayın ikinci yarısı gündeminizde olabilecek diye düşünüyorum. Eğer çalışıyorsanız, böyle bir beklentiniz varsa keza alım satımlar açısından da önemli bir ay olacak, hareketli bir ay olacak sizler için. Ayın özeti sizler için bu şekilde. Haftalık burç yorumlarında detaylarını konuşuyoruz zaten. O yüzden takipte kalın ve kendinize iyi bakın. Ve balık ve yükselen burcu balık olanlar, merhabalar sizlere de sevgili balıklar. Şimdi balıklar, bu ay Venüs burcunuza geçecek 12 Mart'ta. Güneş zaten burada biliyorsunuz. Sonra Mars da buraya geçecek. Dolayısıyla gezegenler biraz burcunuzda toplanacaklar aslında. O yüzden özellikle bir 20 Mart'a kadar olan süreçte, yani Güneş Koç'a geçinceye kadar aslında bir tık daha böyle kafa karışıklıkları, hayatınızda belirsizlikler ya da kararlarınızda belirsizlikler, kararsızlıklar ön planda olabilecek. Bazı konularda hani böyle çok gaza gelmek, motive olmak, kendini ortaya koymaktan ziyade Bunu isteyip ama yapamamak gibi durumlar ön planda olacak. Yani bir şeyler yapmak istiyorum. Kafamda bir sürü düşünce var, duygu da var ama harekete geçemiyorum, eyleme bir türlü geçemiyorum gibi bir durumda olabilirsiniz. Biraz sizin için aslında tam bir teslimiyet ve kabul ayı diyebilirim bu anlamda ayın ilk yarısı. Şu an evet olmuyorsa olmuyordur, tamam, olacağı zaman yaparım, olduğu kadar yaparım gibi hani biraz daha böyle aslında kendinizle ilgilenmek, kendinizi şifalandırmak, belki yeni bir şeylere başlamak, ufak tefek böyle hobiler, keyif aldığınız ya da size iyi geleceğini düşündüğünüz durumlara odaklanmak açısından destekleyici bir ay olacak. Bazı duygusal problemlerinizi de bu ay içerisinde belki çözebilirsiniz. Aslında bunların çözümü de var ama dikkat edin, kandırılmayın derim. Özellikle 17 Mart civarı Güneş ve Neptün kavuşumu yaklaşık bir haftaya yayacak. O hafta geldiğinde zaten aslında haftalık detaylarda anlatıyorum. Burçlarda detaylı anlatıyorum. Biraz oralarda böyle bir yorgunluk, isteksizlik, bir her şeyi bir salıverme veya kurban psikolojisi, işte aldanma, aldatılma, kandırılma gibi potansiyeller devrede olacak. Bunlara da dikkat edin derim. Fakat ayın ikinci yarısı itibariyle enerjiniz biraz daha artacak. Özellikle çalışanlar için para ve kariyer konuları ön planda olacak. Kazançlarınızı arttırma yönünde çaba gösterdiğiniz, belki yeni kararlar aldığınız bir süreç olabilecek ya da yeni gelişmeler, yeni fırsatlarla karşılaşabileceksiniz. Özellikle kendi işinizi yapıyorsanız, satış yapıyorsanız bir şekilde hani orada daha fazla bir yoğunluk, çok fazla müşteri talebi belki ya da hani işlerin iyiye gitmesi, yani para kazanma açısından iyiye gitmesi yönünden bir takım fırsatlar olması ihtimali var. İş arıyorsunuzdur, işe başlama ihtimali yine ayın ikinci yarısı daha yüksek gözüküyor. Para kazanmaya başlamak, işe başlamak açısından da oldukça destekleyici bir süreç sizleri bekliyor olacak sevgili balıklar. Bu açıdan da gayet güzel değerlendiriyorum. İkili ilişkiler açısındansa hani bu ay böyle çok fazla size aşk aşk diye bağıran bir harita yok esasen. Böyle uzun vadeli yeni bir ilişkiye başlayacaksınız falan diyemiyorum. Siz bu ayı da bir tık böyle bir pas geçin. Var olan ilişkilerin de devamı, hani orada da bir sorun olacağını düşünmüyorum. Var olan ilişkiler devam edecektir. Sadece ilişkilerde özellikle eşten gelen ya da partnerden gelen parasal anlamda fırsatlar olabilir. Eşiniz zam alabilir, eşinize başka bir para konusu ikramiye olabilir. Hani eşle bağlantılı bir para girişinin de olma ihtimali söz konusu. Bu da size iyi gelecek. Ama hani hayatınızda biri yoksa elbette bir takım tanışmaların ihtimali var bu arada yakın çevreden veya sosyal medyadan. Ama bu böyle sizi hani belki de evliliğe götürmeyebilir. O yüzden karşınıza çıkan insanları bu ay için söylüyorum, bu ay özelinde söylüyorum. Çok da idealize etmeyin derim. Kendinizi de kandırmayın. Bu ay bir de bir tutulmamız var Terazi burcunda.
25 Mart tarihinde. Bu tutulmayla da beraber özellikle mesela işte belki bir borcunuz bitecek, bir nafaka süreci tamamlanacak, konu netleşecek gibi gibi böyle özellikle işte borçlar, ödemeler, sigortalar, primler, alacak verecek meseleleri, alım satımlar gibi konular açısından bir şeyleri tamamlayacak, bitirecek, noktalayacak bir tutulma olacak bu, bir ay tutulması. Dolayısıyla bitişleri getirecek. Duygusal ve ruhsal açıdan da bir takım farkındalıklar yaşatacak size. Belki sosyal çevrenizle ilgili, evliliğinizle ilgili, ilişkinizle ilgili bazı kararlar aldırabilir, bazı şeyleri yeni farkına varmanıza da sebep olabilecek sevgili balıklar. Evet, sizin için de ayın özeti budur. Haftalık burç yorumlarında detaylarda görüşürüz. O yüzden takipte kalın. Kendinize çok iyi bakın.